Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere boğa burçları için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Haftalık bakımdır arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler eşiniz, arkadaşınız, yani sevgiliniz olabilir. Kim varsa bunlara niyet alın lütfen. Öncesinde kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Evet arkadaşlar, niyetlerinizi alın lütfen. Aklınızda kim varsa, kimi düşünüyorsanız niyet alın. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet. Burada çok güzel bir gelişme yaşayacağınızı görüyorum. Aklınızdaki kişiyle alakalı bir görüşme yapacak, yapacaksınız arkadaşlar. Bu görüşme tam istediğiniz gibi gelişecek sanki. Hani sorunlarınız neyse bunları çözeceğinizi görüyorum. E, ama tedirginsiniz. Tedirginsiniz yani artık bu kişiye karşı umudunuz olmayabilir. E, çok denenmişlik yaşamış olabilirsiniz. Hani gel git durumları çok yaşanmış da olabilir. Kararsız kalacağınızı, ikilem yapacağınızı da söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi artık bazı şeyleri sorgulamış arkadaşlar. Size karşı adım atacak. Atmış bile olabilir. Bu görüşmeyi yapmış bile olabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, bazı şeyler yavaş ilerliyor sizde. E, bir anda gelişme beklemeyin. Büyük gelişme olacağını beklemeyin arkadaşlar. Çünkü bu kişi artık size karşı yönelmiş. Size karşı güzel hamleler yapacak. Fakat buna biraz zaman vermeniz gerekiyor. Hani bir anda beklemeyin diyorum. E, aklınızdaki kişi size karşı e, gerçekten yönlenmiş. Düşüncesinde yapmak istedikleri şeyler var. E, çok da nazar var üzerinde kendisinin. Hani bazı şeyleri yapıyor ama dillendiriyor sanki arkadaşlar. Böyle anlattığı konuları var sizinle alakalı. Ya yakın çevresinden bilenler var sizi ya da yakın bir arkadaşı biliyor. E, dillendiriyor arkadaşlar bu beraberliği ve bu durumda size hiç iyi gelmiyor. Bakın siz de yapıyorsunuz sanki bu durumu ve aranızda büyük bir e, sorun yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani sorunlarınız bitmiyor. Dillendirmeyin bu beraberliği arkadaşlar. E, çünkü burada e, bir anda her şey iyiyken bir anda anlamadığınız şeylerden dolayı da bozuluyor da olabilir aranız. Bunlara çok dikkat edin. Güzel bir haber alacaksınız. E, bu kişi size karşı güzel bir hamle yapacak. Telefon engeliniz açılmış olabilir. Açılıp kapanıyor olabilir. Bu gibi gelişmeleri yaşayacaksınız. Ama burada bir üçüncü kişi var arkadaşlar. Bu kişi de çok müdahale ediyor sanki bu beraberliğe. Bakın çok karışan birisi olarak hissediyorum ben bunu. E, dedim ya hani dillendirme olayları var. E, ya aklınızdaki kişi yapıyor ya da siz yapıyorsunuz. Ama ben her iki tarafında yaptığını görüyorum. Anlattığınız kişiler e, tabii ki size fikir veriyor olabilir. Şöyle yap, böyle yap gibi. Bu durumlar size iyi gelmiyor arkadaşlar. Bakın burada kaç yerde belirmiş.
Kalabalık bir yer gözüküyor. Kalabalık bir ortama aklınızdaki kişi gidecek olabilir. Ee, anı yaptığınız yerler sanki var burada. Beraber gittiğiniz, e, geçmişte güzel e, anılarınız olduğu yerler var arkadaşlar. Sanki buraya gittiğini görüyorum bu kişinin. E, yani e, gerçekten unutamamış sizi. Aranızda e, barışmış olanlarınız var sanki böyle ama yine de bazı şeyler eksik gibi hissediyorsunuz. Biraz zamana yayın arkadaşlar. Bazı şeyleri hemen birdenbire bu kişiden beklemeyin. Hemen olsun istemeyin. Gerçekten güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bu ay sizin için çok güzel bir ay. Bu hafta da öyle gözüküyor. Ee, şaşıracağınız olaylar olacak. Bakın beraber e, bir yere bile gidebilirsiniz. Ee, bazılarınız birkaç günlüğüne bir yere gidebilirsiniz. Böyle bir üst üste görüşme sıklaşabilir. Yani bu şekilde gözükmüş. Fakat çok nazar göz var üzerinizde. Bakın bir kişi de var ki sizi gözlemliyor arkadaşlar. Bu da başka birisi olarak çıkıyor. Çevrenizde konuştuğunuz bir arkadaşınız olabilir. Karşı cinsten arkadaşım dediğiniz ama bu kişinin size karşı niyeti de belirmiş burada. E, dikkat edin arkadaşlar. Hani birisinden teklif alabilirsiniz. Aranız bozukken bu teklifi düşünebilirsiniz. Bakın bazılarınız için diyorum. Uyanları alın lütfen. Böyle durumda olanlar için kafanız karışabilir. Ama karma yaratırsınız arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişiyi, sorun yaşadığınız kişiyi seviyorsunuz sanki. Hani aranızda sorun olunca da bir başka teklif alınca kabul ettiğinizde e, karma yaratırsınız. Çünkü bu kişi size adım attığında aklınızdaki kişi e, kabul edeceğinizi görüyorum. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Burada güzel gelişmeler üst üste yaşayacaksınız. Bakın ciddiyete giden beraberlikler çok net çıkmış burada. Aile tanışmaları olabilir. Arkadaşlarınızla tanışma olabilir. Hani bu aklınızdaki kişi bazı şeylerin ciddiyetine gitmiş olabilir arkadaşlar. Bu e, güzel beraberliği tamamlamak istiyor olabilirsiniz. Burada ciddiyete giden durumlar gözükmüş. Allah tamamını erdirsin. Güzel enerjiler çok net gözükmüş arkadaşlar. Ama bakın birisi çok sinirli. E, bu aklınızdaki kişi e, görüşmüyorsanız, bakın küs olanlar için bayağı bir bu süreç uzamış olabilir bazılarınız için. Bu kişi sanki çok kızgın, size karşı böyle bir şüpheyle bakıyor. Bazılarınıza geçerli arkadaşlar. Uyanları alın lütfen. Bir hamle yapacak size. Uzun zamandan beri görüşmediğiniz bir aklınızdaki kişi varsa bu kişi size karşı çok sinirli, şüpheye düşmüş ya da bir şeyler duymuş olabilir. Size karşı bir adım atacak, gergin olabilir arkadaşlar. Üzerine gitmeyin, dinlemeye çalışın. Sorun neyse anlamaya çalışın. Asılsız bir şeyler gibi hissettim. Bazı kişilerin dolduruşuna gelmiş olabilir bu kişi. Ve bu durumu sanki hala da uzatıyor gözüküyor.
Evet, boğa burçları, biraz da tabağınıza bakalım. Evet arkadaşlar, kıskançlık enerjisi çok aranızda. Ee, üçüncü kişilerin karışması da çok çıkıyor arkadaşlar. Özel hayat sizin hayatınızdır. Çok müdahale ettirmeyin. Bakın anlatabilirsiniz, detaya girmeyin. Ee, aranızda sorunlar olabilir. Bunlara çok dikkat edin. Aklınızdaki kişinin size karşı almak istediği bir şey var. Özel bir gününüz olabilir. Ee, birbirinizin arasında gelişecek bir olay gibi hissediyorum. Hediye alabilirsiniz arkadaşlar ya da siz alacaksınız. Böyle bir ortam beliriyor burada. Bir gözyaşı var. E, temiz bir gözyaşı. Sıkıntı yaptığınız bir durumla alakalı büyük bir aydınlık yaşayacaksınız. Yani aklınızdaki kişiyle sorununuz varsa, kırgınlığınız varsa, iletişim kesikliği varsa bu kişi birdenbire size yönelecek. Sizinle görüşmek, konuşmak isteyecek. Hani bu durumda sizi sevinç yapabilir. Gözyaşı yapabilirsiniz sevinçten. İnşallah diyorum. Ay doğmuş, sıkıntılarınızın üstüne ay doğmuş, belirsizlikleriniz konuşulacak arkadaşlar. Hani rahatsız olduğunuz konuş, konular konuşulacak. Ama e, burada gördüğüm e, affedilmeyecek durumlar da gözüküyor arkadaşlar. Aldatılma gibi. Bazılarınız sanki affetmeyecek ama içiniz rahatlayacak. Bunu da söyleyebilirim. Bu kişiden adım alacaksınız. Pişmanlığını duyacaksınız. İçiniz rahatlayacak. Peşinizde olabilir yani bu kişi etrafınızda dönebilir. E, affetmeye gelince de arkadaşlar gerçekten haksızlık yapmış sanki size karşı. E, affetmeyenleriniz de olacak gibi gözüküyor. Uyanları alın lütfen. Uymayanları evrene yollayın arkadaşlar. Çünkü birebir bakım değildir. Ona göre dinleyin lütfen. Bir yol var. Bu yola gideceksiniz. Aklınızdaki kişiyle sanki anlaşıp gideceğinizi görüyorum. Burada konuşma, görüşme olacak arkadaşlar. Fakat aranızda gel gitti durumlar yine yaşanır mı? Yaşanır. Özlem var ama arkadaşlar. Aranızda bir o kadar sevgi kuvvetli, bir o kadar da inatlaşma da çok gözükmüş. Ama tadı da tuzu da diyelim bu inatlaşmaların ya da ara sıra sorun yaşamanızın diyelim buna da. Bu şekilde sanki beraberlikleriniz kuvvetleniyor arkadaşlar. Hani bir şeyleri yaşamadan bir anda büyük gelişmeler olmaz insanların hayatında. Bir şeyleri aranızda sorun yaşadıkça, barıştıkça, kıskançlıklar yaşandıkça bir şeyler daha da güçlenecek gibi gözüküyor burada. Hani adını koyacaksınız, isim koyabilirsiniz bu beraberliği. Ciddiyete gidecek beraberliklerde görüyorum arkadaşlar. Evet.
Ama çevrenizde dolaşan, size adım atmak isteyen başka bir enerji de hissediyorum burada. E, teklif alabilirsiniz. Yani bu teklifi de düşünebilirsiniz de bazılarınız. Yeni bir sayfa açmak isteyenleriniz bile var sanki burada. Gerçekten affetmek istemiyorsanız bu aklınızdaki kişiyi adım atsa bile ben affetmem diyenleriniz varsa arkadaşlar bu teklife açık olabilirsiniz. Çünkü bu kişinin de hayırlı olacağını, sizin üstünüze düşeceğini görüyorum. Ama e, haksızlığa gerçekten uğradıysanız, aldatılma gibi ya da artık barışmam diyorsanız yeni birisi hayatınıza girebilir, yeni bir teklif alabilirsiniz. Bu kişiye de evet diyebilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı olarak da gözükmüş. Ama yok ben aklımdaki kişiyi bekliyorum, E, o kişiyle e, yani bu şekilde sorunlarımız olmadı diyorsanız da gönlünüz alınacak, e, sorunlarınız konuşulacak, e, ilerleme kaydedeceğinizi de söyleyebilirim arkadaşlar. Evet boğa burçları, sizin de aklımdaki kişi bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Çok güzel gelişmeler olacağını hissediyorum. Yeter ki konuşun. Hani böyle inatlaşmalara pek izin vermeyin. Bu üçüncü kişiler, arkadaşlarınız, çevreniz kimse arkadaşlar, anlattığınız insanlara e, çok yüzeysel olmaya çalışın. Çok e, detay vermeyin ki beraberliğiniz güzel bir şekilde ilerlesin. Nazar var, göz var. Buna çok dikkat edin. Evet boğa burçları, bir dahaki bakımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.